Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, ölen hep ihtiyar mı? Şimdi siyah beyaz günler gibi güzelim, sevdalar da bitti. Özlemler, hayaller, veda makamı. Şarkıların canı cennete gitti. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkınla, kalmadı bende gururdan eser.